Senin o rün ne? Sen sen gerçek hayatta
Ben bilerek girdim bu rünü.
Sen gerçek hayatta ineksin inek.
Ben bu rünü bilerek girdim. A P kasacağım ya. W ile e, altın kasacağım.
Ha, yetmiş yedi yılda bir tane beş gold alırsın.
Böyle bir şeyler yapalım ya. Bu rün çok kötü oldu bu arada. <laughs> İnanılmaz kötü oldu ya.
Evren gel trade alalım bir kere sonra çıkalım.
Hail of Blades'siz oynanmaz.
Bu ne lan?
Aa, bir şey oluyor. Allah.
Oğlum ya.
Ne lan?
Ghost.
Ama ghost ya.
Abi ghosting ya.
A, yazıklar olsun.
Ama adamlar bizi görüyordu ki. Hayır, şeyi görmüyor ki.
Bu ne kanka?
Kasetini görmüyordu adamlar.
Nereden?
Map kapalı.
Nasıl?
Map kapalı. Hook.
Ne yapacağız şimdi? Kazanıyor muyuz?
Abi senin ürün yani.
Bilmiyorum ki ya. Sen hook. Aa.
Anti. Anti ben.
Enti.
Anti anti anti.
İnce görmüş.
Go go pushla burayı gel. Burayı alalım ya.
Adam Q başlamış lan. beş saniye go.
Biliyorum. Al.
iki, iki saniye.
Bunu lethal verme ama lethal verme.
Others who could not.
Nasıl hook atacağım?
Pushla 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 pushla. Perma push.
Aldık aldık. Let's go.
Ama Hail of Blades yok ya.
Bak.
<laughs> Neyse fark etmiyor herhalde.
Gaga yani ben.
Ay ne alaka lan harbiden fark.
Hail of Blades olmadan fark etmiyor herhalde bu uçarda.
Hiç fark etmez. Dive mi attık?
Yok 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 yok. Bu wave'i de pushla sonra şeye belki.
At, atmadık.
Ee, Aphelios'a. Pushla burayı hook yemeden. Hook atacak.
Vuramam ki bunlara.
Atabilir miyiz lan? Atarız bu arada ya.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Pushla. Ona değil ama tamam.
Heal at var mı?
Aphelios okey mi?
Tamam. Aynen.
Sonuna köküne kadar tankta bir de.
Bu ne yapıyor?
Tamam bu fazla trolledi ya. Buna da buna da buna da buna da.
O da yok bu arada.
Bekle. Okey go. Biting.
Ben gelemiyorum oraya.
Bitti oyun ya. Aa bir şey oldu.
Bu kim o? Gaga mı adam? Burst.
HolyPhoenix geldi.
Ha, yok mu bir şey?
Holyphoenix fanboy geldi.
Buna var mı ya?
Araba yarış kariyerim burada biter.
Gaga.
Buna da dive.
Oo.
Oo, Faker. W.
Oo.
Oh my god. Her şey de patladı. First strike da patladı.
<laughs>
Biz bunu da YouTube'a yalandan atarız ha şey diye. Buna da mı dive?
Yeni ürün denedik diye atsana.
Tanklıyorum.
Ben
Ha.
Bir
tanklıyorum.
E ne oldu? Herkes...
Ona da dive, ona da dive.
Evet dive. Puşla puşla puşla. La puşla.
Ya.
I'm shit.
Oo.
Lee Sin zayıf kaldı bak. Orada bak zayıf kaldı fark ettiniz.
Bir tane daha dive atmamız gerekiyordu buraya harbiden.
Listen, listen weak.
Atmamız gerekiyordu ya.
Bana eskiden dive null derlerdi. Dive null. Kar dolmuş.
Hı.
Kar mı yağıyor lan?
Kar yağıyor.
Harbi mi?
Bugün yağdı ya. Şu an yağıyor mu?
Nerede lan? Aa lan kar yağmış.
Dogland.
Ana.
Ananle.
Oğlum kar yağmış lan.
Oha lan.
What?
Hadi, hadi çık, çık oyna hadi.
Hadi kartopu oynayalım. Geleyim oraya.
Hadi çık oyna.
Oha.
Abi gel terasta kar topu.
Oha teras mı? Nasıl zenginsiniz lan siz?
Ay biz oğlum biz.
Oha teras kar dolu.
Oynadık mı orada birden yuvarlanıp?
Lan vision at.
Aa, ooo!
Abi teras var ya.
Uy.
Friz mi orası? Bura friz ya.
Ersin kendi kendine oynamaya çıktı abi.
Gel gel. İki saniye.
Çok iyisin be.
Ben gidiyorum karla oynamaya. İzmir'de yaşadığım için kar görmedim hiç.
Sen İzmir'de misin lan?
Oğlum Konya'ya bile yağdı lan.
E hadi. Ona lan adam kahrından mı öldü?
Yo, basic attım bir tane.
Yağması normal mantık.
Buna da Hail of Blades'e ihtiyacı yok mu bu karakterin acaba ya? Şeye Aphelios'a da aa bir şey oldu.
A
Ee, buna. Aa bu adam da ama ağır bir boost şeyi yok mu? Buna da bekle bekle.
Adam bek ben çekiyor adam bekliyor.
Lee Sin gel ya da ya ya ölme ölme ölme.
Sen
Word değil. Lee Sin'i bekle.
Evelynn topta bu arada.
Lee Sin mi? Tabii ben, ben tanklıyorum. Gel gel tanklayacağım.
Lee Sin de mi öldü? Biri ölecek, biri ölecek.
Tanklıyorum tanklıyorum. Aa biri falan ölmüyor oğlum sen bak.
Ha, kesin.
Senin I Q'un düşük mesela, anladın mı?
Ha, okay, ben niye düşündüm? Biri malca oynayacaktı.
<laughs> Yok yok okey oldu.
Kimse oyna. Irelia var burada. Bir tur daha mı?
Bir daha dive Aphelios'a. Şöyle gidiyormuş gibi birden bak bak bak.
Bak bak.
Only now I do not run.
Do- dolar üç olmuş.
Ultim var benim.
Hop. Aa.
Öldük ya. Orada time var.
Aha.
Altı level bir de.
Cleanse bastım.
Aphelios'a gir.
Gir.
Aphelios'a gir. Vur. Aa ne? Vur bir tane.
O ne ya?
Aa level atladı. Level atladı adam.
Sen A adisin sen adi.
Adi nasıl adi? Level atladığı için ölmedi.
Mid diff mi ya?
Yok mu?
<laughs> Adam iyi C S yapmış ya.
Oha dolar on iki lira otuz kuruş olmuş.
Bize geliyor sanırım.
Harbi mi?
Hı hı.
Başka kim? Evelynn de mi geliyor? Öldük mü ya?
Yok.
I return stronger
Kuleyi al, kuleyi al,
No, bu ne ulti?
than ever.
kuleyi al. Sonra Aphelios. Geliyorum, kuleyi alıp geliyorum ama okey mi?
Geldi adam.
Gir şuna.
Öldüm. Ya bu adam ulti attı mı şuna ya?
Sen ama iyi bir oyun. O. Yardım.
Ama çok kopyadan. Flash?
Yardım.
Oy.
Flash. Disgusting dog.
Bayağı iyi oynadım bence ben.
Tam fake flash atacak yerdi ya.
Direkt dümdüz flash atsam.
Ha geliyorum geliyorum.
Nasıl lan? Kanka çok zor oradan.
Flash yok.
Fake flash at.
Evet evet okey. Okay one.
Evet oğlum.
Evet, gözümün önünde.
Külüstürle. <laughs>
<laughs>
Asist sal asist.
Hayır.
Bu ne lan?
Ya atsana şu linki kardeşim artık. Öyle anlaşmamıştık.
Siz oyun.
Bella Onur'u tersten yazacaksın kanka.
O.
Saklanması gerekmiş.
Geliyorum geliyorum.
Aa, niye böylesin ya?
Onur sana diyor.
Ben böyleyim. Ben...
Ersin şu arkadaşına söyle bir daha oynama girim gelmesin ya. Banlatacağım yoksa.
<laughs> Phoenix Holyphoenix katletti.
Dava, yemin ediyorum dava açacağım bu adama ya.
<laughs>
Kan davasına dönecek.
Aha.
Abi Ragnar.
Oy.
Ragnar.
Niye, niye böylesiniz ya?
Buna da buna da buna da.
Link atana, link atana link atarım.
Ultisi var mı?
<laughs> Ya ne oluyor oğlum burada ya? Allah Allah.
G T gibi kanka.
Bütün manyaklar toplanmış yemin ediyorum ha.
Köyü zaten.
Aha bir şey oluyor.
Ama ben neyi çektim? Ya bak bir şey demeden kendim şey yapıyorum.
Ya ama yani tamam da yani. Sen olduğun için ya başkası olsa böyle bir böyle bir gülmezdim yani de.
Kanka her cümlem foul ya. Her cümlem.
Bak first strike.
Leke şunu.
Oo!
Lan bu kim?
Oha tek attım lan. Bir şey yap, bir şey yap.
Ya ölüyorum ya.
Of.
O o ne lan?
Oğlum Thresh yolda gelirken
Holy Phoenix.
First strike.
öldü kanka.
First strike. Uf.
Ölüyorum tamam.
Oho!
<laughs>
Buna da buna da buna da bekliyorum.
Penta penta.
Ah be çalamadık.
Ya.
Evvelini gördünüz mü? Göremediniz çünkü adam öldü.
First Strike nasıl?
Çok iyi.
Gördüm ben.
beş yüz gold kasmışım. Dakika on yedi.
Bilmiyorum artık. Cosplay işte ben değil.
Bir şey yap şuna ya. Canımı sıkmayın.
Bak bak.
Oo.
O Aphelios boost tutma lan orada. O? Aa.
Ha, o söylüyordu.
Oha.
O ne lan?
Oo, kafama geldi.
<laughs>
Bu A P K neymiş ya?
What the fuck?
Ölmüyor.
Biz oynarız buraya. Ryan.
O
Aa bir şey yap.
Bu kısa.
Go next.
Tamam buraya.
Go next shit game. Ne alacağız şimdi? Zhonya o zaman ya. Zhonya alalım. Hadi bir şey yap ya.
Ben yayın kay- yayın geçmişine baktım. Harbiden Onur sormuş bu arada.
Evet Onur sor.
Ahmet abi de iki saat burada.
Ahmet abi sen de Ahmet abi.
<laughs>
Bir şey yap.
İnanamıyorum.
<laughs>
Konuşmadı konuşmadı geldi.
Oy.
Evet evet.
Let's
Bu ne lan?
Neredesin sen?
go. Geliyorum.
Bir şey oluyor.
W atıyorum. Ben A P'yim oğlum. Aa, tutmadı.
Oo, Trine oynuyor mu yapıyor burada?
I V ultisi bak ya.
Ölmeyin lan. Kaç kaç.
Bu ne oğlum? Ö-
Tamam ultisi yok. Çok kötü ulti attı.
Yok.
Bunu kes, bunu
Yok hmm.
Kaç kaç.
kes, bunu kes. Gel buraya, gel buraya.
Bir şey, bir şey yok ama bir şey yok ya sana. Hadi. Nice.
Devam, gel buraya şimdi.
Go go herkes öyle herkes öyle go go.
Ben de ultim var benim. Ultim var.
Evelynn var Evelynn var.
Kim kim? Evelynn Dragon mı yapıyor şu anda? Ya bu adam cin mi?
Evelynn ultisi yok bu arada. Ultisi yok, ultisi yok.
Aa! Ulti basamadım. Ulti basamadım. Flash attı. Hayır. Hayır. Hayır Dragon.
Anıl duygudan duyguya geç.
Aa Evelynn Universe.
Ama şu salma salma. Evet evet salma. O Dragon senin şeyin. Sen Dragon bakanısın sen.
Oha kaç bin kişi seni izliyor kanka hadi.
Tamam, ben burada bekçi gibi bekliyorum.
O Dragon'ı alırsan
Dracarys yap. Dracarys yap.
Dracarys.
cosplay geliyor.
Dracarys yap oraya.
Void Staff lazım bana galiba.
Aldılar ki bunu.
Beşi mi alsın? Abi iş yaramaz sanırım.
Çaldın onu ya. Banshee yok ya, Banshee çok kadar şey yok bence.
Kurtarmaz, boşver.
Gir gir, korkma korkma, bir şey olmaz Lee.
Lee Sin var. Yok yok, girmem ben.
Lee Sin? Oy.
Aha çaldı lan.
Q'la çaldı adam. Q'nun ilkiyle çaldı bu arada. Gerek var mı?
Diyemem.
O next shit.
Sezon on iki olmuş, adam mitiksiz oynuyor.
Oğlum mitik yok lan harbi.
Buramanam bitecek bu arada.
E neyi hayır Zhonya'yı neyi satacağız ki?
Unuttuk miting. Es hayır
Manamı ne?
Bir şey satma bence.
sonun
Bir şey satma.
Şey yap, bir şey yap.
İyi böyle.
Void, Void yerini almak mı lazım acaba?
Void yerine Crown.
Gelsene, oyun bitti.
Ama Void de okey. Oo!
Oha.
Ananı sikeyim.
Gel gel, ulti aç şuraya.
Abi ne diyorsun?
Oo!
Oha, ne oluyor lan adamlara?
Dur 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 bak.
Hmm,
Oo!
Evelynn buradaydı bu arada. Öleceğim ben kesin ya.
Lan bu ne?
Ev, evini kes, evini kes, görünmez.
E benim nerede?
At şuraya, at şuraya, at şuraya at.
Bir can kaçtı yani.
At.
Çok iyi lan.
First Strike'tan bin yüz
At şuraya artık.
Ruhta sanki.
gold kasmışım, dakika yirmi beş.
Ya niye atmıyorsun W?
Ya Void
Şuraya at.
Ragnar arada o anın dediğini duydun mu?
Staff, Void Staff da iyi aslında ya.
Neden?
Efendim?
Oh. Aha Evelynn. Oh.
Ne oluyor sana ya?
<laughs>
Sonra niye kötü konuşuyorsunuz?
Hmm.
Anın sesler.
Yardım, yardım edin.
<laughs>
Allah'ım bak zevkten mi?
Ya işte evet de bu oyun bir tık ba- bayağı iyiydi. Infernal Soul falan da vardı ya. Bir de First Strike rünü vardı. Şuna bak.
Öldü kim bulmuş ya harbi?
Ben buldum. Hadi olun mu?
Ya P- P S G giyme canım.
Ne olduğunu hatırlamıyorum abi.
Ona değil la, şuna.
Ha evet evet değil mi? Evet oydu galiba.
Nerede bu?
Bak. Bu benim çünkü elimde tutuyorum bir şey diyorum.
Evet evet öyle bir şeydi kim ben de hatırlamıyorum ya.
<laughs> Neydi o, unuttum ya. Bu ödül benim çünkü elimde.
Oğlum.
Öldür bunu.
Bulurum şimdi.
Oo ben bıçaklandım.
Bungalow ya. Hep bunlar Bungalow'un suçu bu arada.
Geldi Şako geldi.
Aynen abi.
Ya belki de çok kaygılıydı. Biraz içmiş de olabilir. Anladın mı? Böyle biraz böyle şey yapayım diye.
<laughs> Kafayı
Ha. Ya biraz gevşeyim falan.
Yavaş oyna.
Lan ne ara çıktı?
Bunun E'si var mı? Anladığım kadarıyla yok. Ne yapıyor bunlar?
Vurmuyor.
Twitch mi geldi? Şey mi geldi yine ya? Shaco Bey.
Gelsin ya arkamızda şey.
Dive mi attık?
Atalım gel.
Ama tamam. Bir dakika. Go. Koş.
Gel. Bekle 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 yürüyemiyorum. Slow et.
Tamam.
O ben bıçaklanıyorum.
Tamam. Bir Gragas geldi.
Şako'ya bubble atacağım.
Güzel gibi. Oyna oyna oyna.
Bubble attım.
Saklanıyorum.
No Q.
Şuna.
Q'su yok hala.
Hadi lan. Niye girmiyor?
Abi ne yapıyorsun lan?
La atsana.
<laughs>
Alo. Oğlum mal mı bu çocuk? Lan seni dövdüler mi küçükken?
<laughs>
Aa.
Geliyorum geliyorum. Smite'ı da ne zaman atıyor?
<chuckles>
Anla ki be abi.
Victor, o öleceğim ben. Gel buraya gel.
Geliyorum geliyorum.
Bilerek mi yaptın?
Bak bak.
Burada galiba.
Aa.
Aa. Tamam dur bir dakika, sakin ol.
Ya oğlum.
Oha!
Geliyorum ben. I'm coming. Arkadan flank atıyorum. Bana bir bak.
Bakıyorum,
Şakaya değil.
Orada W var direkt.
gözüm sende.
Victor'a, Victor'a.
Gözüm sende. Gel.
Bak burada kutu var ya.
İki saniye Q'm. Gelebiliyor musun?
Ben yapamam işi. Flash'im olsaydı edebilirdim ama.
Bak. Hadi ya.
Ne yapayım oğlum ya.
Manan olsa ölecek değil mi?
Hayır ya. Manam ya işte. Evet.
Aynen.
Dive atalım. Deneyelim mi?
Ne oldu lan? Bir sesim bir daha geldi.
Deneyelim mi denemeyelim mi? Deneyelim mi deneyelim mi? Çabuk bir iki.
Deneyelim deneyelim bu.
Okey deniyoruz şimdi kesin. Ver bakalım.
Gecenin kaçında yayın yapıyoruz. Al abi. Al agroyu da alabiliyor muyum?
Tamam.
Yok.
Öldük mü? Şunu da vur. Vur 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 vur.
Double geldi.
Bir tane daha. Çok iyi be.
Oh my god.
Sen ama kötü bir oyuncusun ya.
Oh. Gene ne yaptım abi?
Yok yok güzel, eline sağlık.
Crystal mı Second Bait
Selamlar.
Aa kötü bir oyuncu deyince bak, kötü oyuncu lafın
mi? Aha.
Var mı?
üzerine gelirmiş diye bir söz vardır.
Oy.
<chuckles>
Bence oyun bayağı şey grafikte falan cidden dediğiniz kadar varmış yani.
Gragas'a bir şey yapmışlar küçükken abi.
Senin o P C kaldırmaz onu ama.
Seslendirme grafikler falan.
Fazla iyi yani gerçekten.
Ama sana şey diyeyim mi? Oyunu kapatırken şeye baktım. P C'min P C'den ses çıkıyor tamam mı oyun oynarken böyle zuru zuru diye böyle sesler çıkıyor.
Evet.
Derecesine baktım doksan beş derece olmuş bilgisayar.
O, o yanar bu arada, çok tehlikeli.
Aa.
Senin şeyin ne?
Ya kapatıyor P C kendi kendine.
O doksan beş çok. Onu senin ayarlaman lazım. seksen üstü.
Intel'ler kapatıyor herhâlde.
Nasıl ayarlayacağım bilmiyorum.
seksen üstü sıkıntı normalde.
İşlemci, işlemcinin ne Onur?
Isı ya ısınma genelde işlemcide ısınıyor abi.
Ra- Ryzen, Ryzen beş üç bin altı yüz.
Evet. Ekran kartı da ısınıyor da.
A M D mi? A M D bilmiyorum ama.
İşlemci daha şey var.
Yani soğutucu belki kullanabilirsin. Çok maliyetli bir şey değil.
Hmm. Ya o kadar işte yani tek bir oyun için ona girmem yani.
Yani
Tek oyunda
Laptop mu?
Tabii tabii.
ısındı yani.
Laptop mu?
Ben de LoL'de de sıkıntı vardı, o yüzden almak zorunda kaldım.
Ama harbi Red Dead Redemption şeyi optimizasyonu çok iyi ya. Ekran kartını yani o kadar grafiğe yine de az şey oluyor, anladın mı?
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten.
Ne denir?
Şey gibi abi böyle yani çıktığı günden bir yedi sekiz yıl sonra çı- çıkabilecek bir oyunmuş gibi yani cidden. Ya o derece grafiği var oyunun. Çok iyi. Ee, şeylerini izliyorum abi YouTube'dan bazen ben. R D R'nin işte dört K realistik e, herhalde
Onu
Güzel bir soru.
Ona, onu bil, ona, onu bilen yoktur herhalde şu an.
onlar full, full oluyor.
Chat'te
aldım.
Onlar ömrünü yiyor zaten.
vardır belki.
Mining direkt emiyor ekran.
Onu mesela soğutu, soğutucu falan yapıyorlar ya böyle bir sürü.
Aynen şey bin tane soğutucu koyuyorlar. Ekran kartlarına.
Gümüşe ne oldu lan?
Of. Damage'e bak.
Hocam bir of çok iyi ya, alabilir miyim?
<laughs> Abi o şey gelişiyor.
Of.
Natural yani. Yapamam.
Öleceğiz mi biz burada peki?
<laughs>
Dediğimiz anda.
Riven'ın atlaması çok komikti ya. Aslında edimsel oluyor. Şimdi her hareketi yaptıktan sonra ben o zevki şey yapıyorum, hissediyorum. Allah'ım. <laughs> Anlattırdığınız şey.
Tamam işte ya, koşullu. <chuckles> Koşul öğrenilmiş zevk abi.
Edimsel koşullama, edimsel koşullama oluyor.
E edinsel koşullu öğrenilmiş zevk. <chuckles>
Aynen öyle.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Edimsel koşullu.
İki dakika gittim.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah.
Ya başka bir
Bu Victor hiç normal değil ya. Adam bir üç tek atıyor.
O on altı killim var abi, adam sana tek
Diğerleri çok
Tamam bak, gelen adama öyle bir sürpriz yapalım ki beyni patlasın.
at.
üç, iki, bir.
Aa burada burada burada.
Ya hak! Burada.
Bu değil, bu değil.
Tam bu.
Lan.
Güzel. Aa bir şey var, bir şey var.
İyi vuruyor ama.
Geliyorum, bakıyorum. İki saniye babalım ya, babalım yok.
Victor bu, Victor bu. İş yap. Onu kes ya. Aa, ne?
Aa ne oluyor lan? Oo.
Buna bak, buna yardım.
Oo, flash at. Beni bekle, öldürür o seni.
Flash yok mu?
Seni öldürür bence ya, bensiz.
Oy.
Okey.
Ne?
Hesaplı olun bunlar. Kendine özgün
Neyse biraz Prop
Gel.
olmak iyi bir şeydir.
Night oynayayım. Ezik herifler yine LoL oynayın siz.
Abi ne yapıyorsun? Nereye attın beni?
Fortnite. Gitar falan mı oluyorsun oyunda? Ne oluyorsun?
Ee, Dead by Daylight'la Prop Hunt'ın karışımı.
Tamam.
Onu
Sen hangi
Oynayalım işte.
söyledik de onu a bilmiyor galiba.
prop oluyorsun diyorum.
Ha, İstediğin herhangi bir şeye dönüşebiliyorsun.
Aa benim bilgisayara Steam indirilmiyor.
Ya, her şeye dönüşüyorum. Büyük, küçük.
Büyük küçük ne kadar ne seversen hepsini.
Gitar oluyor musun işte? Ne seviyorsun?
Varsa olursun.
Gitar niye taktın sen gitara ya?
Map'e göre değişiyor.
Çünkü bir tane videoda gitar gördüm ben de.
Gitar
Söylüyorum işte.
var.
Her şey oluyorsun işte.
Soruyorum işte.
Her şey olabiliyorsun. Arcane'de yok diye
Bir...
Ahmet abi nerede oynuyorlar galiba.
çıkıyorum.
<laughs> bir...
Bir saniye Nix'e.
Benim mi? Yok ya.
Aa bu ne lan?
Bir ara herkes şey oynuyordu. Sylas oynuyordu. Şu sıralar cidden kimse Sylas oynamıyor.
Bir ara orman oynuyordu. Hı.
Abi kompetitif oynanıyor ya daha çok.
Aynen.
Ben uzaktayım biraz.
Of.
Aa o ne lan?
Oo arkadan bir şey geldi.
Neyse size biraz Prop Night yayını
Bak
Bu mu gerçek?
vereyim.
bu gerçek arkadaki. Aynen.
Dur. altmış F P S verebiliyor muyum?
Verebiliyorum.
Lan benim için... Oh, adam çok güçlü ya.
Bu ne oğlum ya? İğrenç karakter.
otuz bir.
otuz.
otuz mu?
Kimle oyn kimle oynuyorsun?
otuz beş de olabilir.
Rago?
Tek başıma oyunu çözüyorum.
Ha. Tayfa yok mu oynayacaktın ya hadi?
Yok erkek okey, selam söyle o zaman.
Kanka arkadaşım yok.
Allah oy.
Nasıl ya, benle
Ben varım artık ya.
What the fuck is this man?
oynayabilirsin abi.
Arkadaşım dedim.
Tekrardan hoş geldin.
Oğlum bu oyunun sesi beni çok geliyor kanka, çok fazla.
Geliyorum. Geliyorum.
Oha.
Yaprağım.
One shot attım lan adama. Gördün mü abi?
Ha. Kestin
Aa, Neşi
Lan lan
birini.
çalmış lan adam.
yaprağım.
Adam yanımdan geçti lan
<laughs>
Ba basına, basına
salak.
Abi kendi
Adam
yansıdığı için.
kendine bir zevk aldım yine bir şeyler.
adam ş adama bir şeyler olmuş.
Olmuş.
Tokat atan adama. Onur bilmem nesine mi ne sevk etmişler falan bir şey varmış öyle.
New Lego.
Abi zaten dümdüz. Neyse, yasal.
Şuna A.
Şey adam mı bu Fa- Fatma Şahin'le röportaj yapan gazeteci mi?
Aynen.
Evet evet.
Aynen, tokat atan şeye, ses
Gaz.
Muzaffer Erşahin.
bilmem nesine.
Ben uzağım uzağım. Oha, artık bana ihtiyacım yok.
İşte bu ya. İşte bu.
Onun flash'ı var gibi oynuyor bu ya.
Bak bak bak.
Öldüm ben. O ne?
Abi bu ne lan?
Ne?
İnsanlarla sen botlara karşı mı oynuyorsun?
Burada şey var.
Şakanın şeyini unutma.
Yok lan, insanlara insanlarla oynuyorum da daha katil bulamadı beni.
Aynen.
Ha, ne yapıyor lan bu?
Aha Farfetch oldum. Farfetch oldum. Kanka.
Dur bakayım.
Bu oyun peki neden hiç bitmiyor? elli altı kill'imiz var. Oyunda toplam yüz kill var. Bu ne oğlum?
Abi bak oyunda böyle deathmatch oynuyoruz.
What's going on?
Karşımıza adamlar çıkıyor, fark et.
Bu, bu ne oğlum böyle şu? What am I playing yani?
Bıçaklanacakmışız hissi. Oh my god.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lar şey ne yapıyor bu çocuk? Oh.
Abi bak yine Arcane karakteri geldi.
Tamam oynayacağız, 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 oynayacağız burayı.
İşte biz de böyle bir karakter.
Ay, hayır.
Hayır! Şerefsiz! Oo, öldü mü? Ölsün.
Hadi ya.
Of ya.
Can çekme de veriyordu değil mi?
Aynen yüzde on beş falan.
Evet.
Oha iyiymiş lan yüzde on beş.
Öleceğiz birazdan.
Ee, hem de şey sanırım skill'ler falan da, da dahil. Physical,
Ha geliyorum geliyorum.
Oha.
physical skill'ler aynen. Physical
Ama
Oha yüz on beş.
skill'ler dahil.
<laughs> Kafasına yazdı.
ya
Geleyim. O G G go next actually.
Bitti mi? Hadi bitsin ya lütfen. Şunun şeyini alalım.
Neyi?
Tamam aldık bunu.
Flash at.
Bak bak bak.
Tamam tamam şimdi verdim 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 verdim.
Flash it.
İki.
geldi bile ya. Hı, çok iyi.
Nice. Ay burada.
Abi dur dur bekle bekle düşünelim biraz. Bu.
Düşün.
Tutarak çalıştı. Aa!
Oy. Oğlum biraz iyi miyim ben ama ya? Chat.
Çok iyiyim ya.
Ben şeyim.
Nesin abi?
İyiyim oğlum ben, iyi iyi.
Bu ışınıl.
Bunu video yaptık ya. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de abone olun. Bu kadar izlemişsiniz yani.
Abonelik ücretsiz çünkü.
Aynen abi. Bir tane tuşa tıklayacaksın.